Size bir vaka anlatacağım ama yorumunu yine size bırakacağım. Ben yorum yapmayacağım. Hanımefendi dedi ki benim kayınvalidem zaman zaman gelir bizim evde kalır. Hiçbir sıkıntı yok hocam, kalabilir. Ancak bizim çocuklarımıza çok kötü örnek olabiliyor. Ben bu sorunun içinden çıkamıyorum dedi. Nedir mesela sorun dedim. Hocam dedi bipli ifadeler sürekli kullanıyor. Ne gibi ifadeler? Ben o ifadeleri aynen buraya yazdım ve affınıza sığınarak da ifadeleri kullanmak zorundayım. Çünkü bir farkındalığın oluşması gerekiyor. Ne yaptığımızın maalesef farkında değiliz. Bunu çözün, yoksa faturası çocuklara çıkıyor. Mesela vay seni diye benim çocuklarımı seviyor hocam dedi. Vay seni diye benim kızımı bu şekilde seviyor. Sürekli bu ifadeleri kullanıyor. Çocukların poposunu, pipisini sıkarak onları seviyor. Ve ben evde sürekli kayınvalidemin yanında bağırmak zorunda kalıyorum. Yani kayınvalidem tam ağzını açıyor, seni o diyecek. Ben orada bağırıyorum ki benim çocuğum onu duymasın. Ben işimi gücümü bırakıyorum. Bu defa kayınvalidemin benim çocuklarımın duygu dünyasını, zihin dünyasını zehirlememesi için elimden geleni yapıyorum. Ben bunu beyefendiye söyledim. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya beyefendi hocam ne yapabilirim ki dedi. Cevabı bu mu? Bu sizin için yeterli bir cevap mı? Burada yorumlarınızı merak ediyorum.